Merhabalar arkadaşlar, Gamze'nin El İşi Günlüğü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte bu şekilde tığ işi lastik modelini çalışacağız. Çok güzel berelerde, kemerlerde, kemer olarak da geçiyor zaten. Kemer olarak yapabilirsiniz. Bandana yapabilirsiniz çocuklarınıza, kız çocuklarınıza bandana yapabileceğiniz çok güzel tığ işi lastik modeli. Şöyle göstereyim. Şimdi sizlerle birlikte yapımını göstereceğim. Bu şekilde ben iki tane örnek olarak çıkardım. Şöyle bunları kenara koyup hemen yapımını göstereyim. Şöyle bir ipim var. Hemen bir zincir çekiyorum. Bandanamızın, yani bu kemerimizin boyutunu boyutuna göre, şu genişliğine göre zincirimizi çekiyoruz. Siz hangi şeyde kullanacaksanız kemer olarak ya da çantalarınızda ip olarak kullanabilirsiniz. Bere, bandana olarak kullanılabilen bu modeli siz ne kadar genişlikte istiyorsanız o kadar zincirini çekeceksiniz. Şimdi ben hemen gösterebilmek için on zincir çekeyim. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum şöyle. Bir tane de dönüşler için çekiyorum. Hemen yandaki yuvama girip ipimi alıp çıkarıyorum ve ikisini birlikte çekiyorum. Bir yandakine geçerek aynı şekilde ikisini çekiyorum. Bu şekilde sık iğnesi yaparak bütün yuvalara girip bu sıramı bu şekilde bitiriyorum. Şöyle her zincire girerek sık iğnesi yapıyoruz. Bütün zincirlerimizi bu şekilde on tane zincir çekmiştim. Hepsine batarak çıkıyorum ve sonuna geldim. Hemen burada bir zincir çekiyorum. Modelimi şöyle çeviriyorum. Şu üstte görmüş olduğunuz gibi üst tarafta şöyle zincirlerim oluştu. Aynı ilk zincir çektiğim gibi. Hemen burada şu arka tarafına alıp ipimi alarak çıkıyorum ve zincirimi çekiyorum. Şöyle ipimi alıyorum ikisini bir. Aynı, aynı anda yine yan taraftakine geçerek ipimi alıyorum. Bu şekilde bütün sıralar böyle gidiyor.
Hiç boşluk bırakmadan bütün bu yuvalara girerek arka taraftaki ipimizi alıp sık iğnesi yapıyoruz. İpimizi alıp hemen ikisinden bir geçiriyoruz. Şöyle ipimi geçiriyorum. Bu sırada bu şekilde aynen bitiyor. Her sıra aynı şekilde son sırama geldim. Böyle ipin azizliğine de uğramıyor değiliz tabi. Bu şekilde bu sırada bitti. Böyle ipimde bir karışıklık oldu. Hemen yine bu sıram bitti. Zincirimi çekiyorum. Çeviriyorum. Yine aynı burada görmüş olduğunuz model oluşuyor. Bir örgü modeli gibi. Şöyle kamera odaklansa. Hemen şuradan girip arka taraftaki ipimi alıp çıkıyorum. Aynı şekilde hep arka tarafı alarak devam ediyor. Lastiğimiz böyle oluşuyor. Hemen model çıkmaya başlıyor zaten. Ben biraz şunu da göstereyim. Hem modelim biraz daha çıkmış hem de daha iyi gösterebilirim sanırım. Sona gelmişim. Zincirimi çekip çeviriyorum. Şurada görmüş olduğunuz iki kanadın birini alıp ipimi alıp çıkıyorum ve ikisini birden hemen yandakinin aradan geçip ikisini birden alarak kapatıyorum. Hemen yandakine, hemen yandakine sık iğnesi çalışması yaparak sıralarımızı bitiriyoruz. Çok güzel bir model ortaya çıkıyor. Çok güzel bir lastik ortaya çıkıyor. Lastiği dediğim gibi çantalarınızda şöyle sıram bitti. Hemen zincirimi çekip çeviriyorum. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir tam bir lastik. Şiş bilmeyen arkadaşlara, şiş de lastik yapamayan arkadaşlar için şöyle arkadaki ipimi alıp ikisinden bir, arkadaki ipi alıp ikisinden bir geçiriyorum. Şu aradan girip şöyle sık iğnesi yaparak modelim oluşuyor. Kız çocuklarına çok güzel bandanalar olabilir. Çantalarınızın iplerini yapabilirsiniz. Şapkalarda kemer olarak kullanılabilir. Çok kullanışlı bir lastik modeli. Böyle göstereyim.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gamze'nin El İşi Günlüğü kanalımda sizlere bugün bu şekilde lastik örneğini göstermek istedim. Dediğim gibi yapmak istediğiniz genişliğe göre zincirinizi çekerek bu modeli oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi yaparsanız çok sevinirim. Sizin beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.